Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Akşam yemlemesinde kuşlarla beraberiz. Kuşları biraz yemledik. Malum yavru mevsimi, kuşlar yavru üzerinde. Birinci parti yavrudan hiç verim alamadık. Hemen hemen hepsi öldü. İki tane tek kaldı. Şimdi ikinci ağız yavruların üzerindeler. Bakalım bu ağzı kurtarabilecek miyiz? Hali hazırda şu anda çıkmış bir 7-8 tane yavrumuz var. Umarım onları kurtarabiliriz. Diğerleri de yumurta üzerinde. Az önce geldim, kavga etmişler. İki tane yumurta kırılmıştı. Sağlık olsun. Kısmet değilmiş demek ki onlarda. En azından uçum sezonuna bir 10 tane yavru yetiştirmeyi planlıyorum. Fakat bu sene bayağı bir hastalıklarla mücadele ettik. Yani doğru dürüst yavru alamadık. Hali hazırda kurtardığım iki tane yavrum tek var. En az daha 8 tane hazırlamam lazım yavru. Uçum kümesine atmak için. Hayırlısıyla bakalım. Yetiştirebilecek miyiz yavruları <clears throat> sezona? Bir iki çifte bakıcı bıraktık içeri. Yumurtaları kaydırmak için. Evet, bakın kurtardığım yavru, iki tane yavru bunlar arkadaşlar. Bakın ikisi de kardeş. Bir sinekli gibi sinekli mavi. Bu ikisi de hali hazırda kurtarmış. Şeye girmişler şu an. Bakarım diğerlerini kurtarabilecek miyiz? Şu an hali hazırda 1, 2, 3, 4, 5, 5. Evet. Hali hazırda 5 tane daha çıkmış yavrumuz var. Umarım onları kurtarabiliriz.
Durum bu arkadaşlar. Hayırlısıyla bakalım. Gerisi ne olur hep beraber göreceğiz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.